Hepinize merhaba arkadaşlar. İnşallah şu an sonra ezan okunuyor. Bugün sizlerle Minecraft devam ediyoruz. En son kaldığımız yerden madenden devam edeceğiz. Burada bir alan varmış. Geldiğimiz yer burası. Oğlum hiçbir elmas olmaz ya. Hiçbir elmas olmaz harbiden. Elmas. Hiçbir elmas olmaz harbiden. Elmas yok ya, elmas. Elmas lazım bize. Oğlum. Elmas yok. Elmas mı yok? Elmas ver bana, elmas, elmas. Elmas lazım bana, elmas. Ya illa yerini bilemeyeceğim ya. İlla katman kayasında arayamayacağım. Katman kaya. Ne güzel Türkçe'ye sahibim. <laughs> Katman kayası. Gaya. He, katman kayası bulduk. Ne yapacağız şimdi? Elmas mı bulacağız burada? Ha, redstone bulduk. Ne oldu şimdi? Redstone arkasında elmas var diyorlar. Bakalım. Var mıymış? Demir var. Demirin arkasında elmas var mı? Bak katman kayasında elmas olması lazım. Yoksa da abi ben böyle oyun... Ya olması lazım benim için. Yerin dibindeyiz abi, nasıl elmas yok? Elmas. Hala elmas diyorum ya. Ya şansıma. Oğlum bunları nasıl bulabiliyorum da elmas bulamıyorum. Bak burada elmas olabilir ha. Harbiden bak. Burada cidden elmas olabilir. Bu civarlarda. Demir var. Bak biraz şüphelenmeye başladım ha, elmas mı var yoksa? Bak yerin dibine girmiyor bak. Yerin dibine girmiş bak. Bak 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 bak. Bak bak bak. Elmas mı var lan? Elmas istiyorum, elmas. Oğlum. Şeyi kıracak. Biraz taşla kas. Biraz yavaşlayacağız ama mecbur yani. Elmas için onu arayacağız. Lan burada kömürün ne işi var lan? Bu nasıl saçma bir şey bu? Sapık oyun. Kömür var burada. Oğlum. Katman kayasındayız. Ne kömürü ya? Nasıl sıkıştım ben buraya? Hiç mi olmaz ya? Hiç mi olmaz? Hiç mi elmas olmaz? Hiç mi elmas olmaz?
Daraldım yemin ediyorum elması araya araya. Başka maden yok muydu, ben buraya geldim ya. Aha bir tane daha şey hemen kazalım abi demirle. Bak burada elmas olacağını ümit ediyorum. Ama yok işte. Demir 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 gına geldi ya. Kırmızı andezit. Vallahi kaza kaza sıkıldım ya. Yok. Yeter la. Artık ne kadar çok şey çıktı. Bu madende hiçbir elmas olmaz. Tam buraya doğru kazalım da şey kırılacak. Kırılmadan hemen evet, tam yerinde kırdık. Al bunları. Hemen bunu da yap. Ne kadar zekiyim ya. Ne kadar zeki zekalıyım ya. Yeni bir taş kazmak lazımdı. Yürü yürü yürü. Lan burada katman kayası. Şu katman kayalarına gına geldi yemin ediyorum ya. Biraz daha üst kademeye çıkalım. Biraz daha mı çıksak? Biraz daha çıkalım çünkü çok yerin dibindeyiz. Hem de aşırı yerin dibindeyiz. Lan! Oha bu kadar karanlık mıymış? Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Ben bu elmasları bir saat boyunca arayacağım ya. Biraz şuna bakalım. Lan ekran görüntüsü aldık. 33 FPS alıyoruz. 30 FPS. Neyse, Minecraft Optifine. Hadi nasıl yapıyoruz şimdi? Aynen oğlum, benim olduğum katman nerede ya? Altın bulmuşum. Altının altında elmas var peki? Hiç böyle bir şey rastladık mı?
Arkadaşlar yarın Minecraft Texas çekeceğim. Bu kadar zor elmas bulunmaz çünkü ya. Lan elmas bulurken ömrümüz bitti yemin ediyorum. Ne saçma bir şey bu ya. Ulan eskiden bu kadar zor değildi lan. Eski kanalda bu kadar zor elmas bulmamıştım. Mesele bulunmamıştım kolayca ya. Niye böyle bir şey yok? O kadar şey kazdık yeter. Çıkacağım böyle madenin kim ya? Kaç dakika oldu? Kaç? Şeylerin yerine ne diye koyuyorsun? Ha, 7 dakika olmuş. Devam ediyoruz da. Üçüncü kattayız. <laughs> Buradan arkada bakıyorum. Dördüncü kat mı? Anlamıyorum, neyse çıkayım ya. Şimdi nereye gideceğiz? Vallahi ben de bilmiyorum. Şimdi böyle bir tane seri getirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Craft Vegas serisi. Bir tık zorlayabilir bizi. Çünkü yani video pek iyi, yani onda pek iyi video çekilmiyor ama zorlansak da çekeceğiz. Birer çekeceğiz. Ama gene iyi, yani iyi video çekiliyor yani gene. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum Cengo'da Craft Vegas serisinin. Ben bu arada ne yapacağımı hiç aklıma getirmedim. 48 tane demirimiz olmuş. Yani bayağı bir maden kazdık. Çok maden kazdık. Bunların hepsini ısıtamıyoruz çünkü 17 tane kömürümüz var. Sürpriz. 17 kömürlerini ısıtabiliriz zaten biz ya. Benim evim nerede? Evim burası mı? Yok değil. Evim nerede benim? Evim yok. Ev yok la. Ev yok. Burası olabilir. Allah bismillah, burası mı? Burası. İşte bu. Gir gir gir. Hep unutuyorum evimin neresi olduğunu ya. Şimdi bakalım. Hemen koyalım. Bayağı bir eşyamız var. Bayağı bir eşya çıkardık. At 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 at. Dur bunları atma. At abi bunları. At at at. Şimdi bu kadar eşyamız var. Şimdi ben şu demirleri ısıtabildiğim kadar demir ısıtacağım. Yani bayağı bir harcayacağız. Hemen. Oha bayağı oha varmış. 22 tane kömürümüz varmış bizim. Güzel. 64 tane kızıl taş. Şuş. Çok toplamışız be.
Evet, pişmiş koyun eti. Granit. Şimdi ben şu huş, yani şunları kullanacağım bir de pişirmek için. Ben bunları zemine harcayacağım. Şu bölgeyi komple abi huş bloğuna yapacağım yani. Benim olduğum bölgeyi full huş bloğundan. Ve güzel bir duruş yani. Güzel bir tip yakalarız. Evet, bunun altta kum varmış. Bir de evi biraz ferahlatacağım yani. Şöyle mesela bir cam yapacağım. Bir de yani şu katın hepsi cam olacak. Şuranın da hepsi cam olacak ve buranın arkası da şu şekilde bir şey cam olacak. Hatta şuraya hepsini cam yapacağım. Yani planlarım da bu şekilde.
Emir yani ne gidiyor? Çıkmasın dışarı.
Şöyle de yapabiliriz. Hatta daha fazla arttıralım bunu çünkü zaten evin yüzeyini bundan yapacağım demiştim. Eve şekil veriyor bunlar. Bu açık odunlar. Evet, buradan yetiyor galiba. 5 5. Buraya 3 tane yetiyor o zaman. Tamam, o zaman buraya bir tane yapalım. Geri kalan toplarız artık. Kaç dakika oldu bu arada? Ah, yanlış yaptım bak gene. Bak gene yanlış yaptık. Bak gene aynı hatayı yaptık. Heh, geldim. Bakıyorum kaçıncı dakikadayız. 11. Videoyu bitirelim artık. 4. bölümde yaparız onu. 3 müydü 4 müydü bu? 2, 2 mi? 3 bu 3. 4. bölümde görüşürüz. Ve iyi seyirler 4. bölüm için.